Merhaba arkadaşlar ve sizi çok coolca yeni video hoş geldiniz diyorum. Ve bugün çok coolca bir video yapıyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Uzun zaman oldu ve öpüşmeli video yapıyoruz. Evet. Bu kadar. Hadi başlayalım. Tamam. Kamera baksana salak. Kameraya bak. Dön, öyle, dön böyle. Dön böyle. Aferin. Ha. Ah. <laughs> Tamam. Schau, es geht um das Spiel 21. Kennst du das vielleicht?
Nein.
Nein. Schau, es geht so, wenn derjenige, der 21 sagt, verliert. Weißt du, wenn du sagst, dann küsse ich dich, aber wenn ich verliere, dann gibst du mir eine Watsche hier.
Okay.
Aber ben seni istemiyorum, bunu istiyorum. Tamam mı? Anladın mı? Gerçekten mi? Siktir. Anladın mı? Yani seni istemiyorum yani, tamam mı? Tatlısın ama ben bunu istiyorum. <laughs> Aa, siktir, tamam. Machst du mit oder?
Nein, ich nicht.
Du bist ja nicht sicher, gell?
Was?
Du bist ja nicht sicher. Du bist so ein Mitläufer, die was, wenn sie Nein sagt, dann machst du auch Nein. Wirklich nicht?
Das ist Mitläufer, meinst du?
Ja.
Von 0 nach 15, gell? Was? Nein, ich hab nein gesagt.
Tamam, straight. Hadi git. Hadi lan. Hadi git. Tipsiz. Sus kız, sus. Tamam. Schau, kannst du Türkisch ein bisschen? Ja, gell? Woher kommst du?
Super.
Zypern, genau, tamam. Şey, schau, es geht um das, okay? Es geht um ein Spiel 21. Und derjenige, der 21 sagt, verliert.
Ach so, ich kenne das. Ja, ja, ich kenne, ja, ich kenne das, glaube ich.
Ach so, kennst du's? Okay, passt.
Ja. Also,
Da, weißt du, wenn ich jetzt 21 sage, dann muss ich dich küssen. Aber wenn du sagst, dann gibt's. Das weiß, oh, egal, scheiß drauf. Du sagst 21, dann küsse ich dich, aber wenn ich sage, dann gibst du mir eine Watsche.
okay.
Machst du mit?
Ja, nein.
Echt?
Ach so, küssen. Nein, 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 nein,
Was jetzt? Yalan atıyorsun. Beni istiyor, <laughs> beni istiyor.
nein.
Ja, kennst du vielleicht das Spiel 21?
Ja.
Scheiße. <laughs> Kennst du das oder kennst du es? Okay, willst du ihr erklären?
Erklär du.
Okay. <laughs> Schau, es geht so. Weißt du, wir zählen bis 21 und wenn du verlierst, dann darf ich dich küssen, aber wenn ich verliere, dann gibst du mir.
Sie hat Freund.
Ah! <laughs> Siktir! <laughs> Und du auch, oder was?
Ja.
Lüg mich nicht an. Yalan atıyorsun. Pislik, yalan atıyorsun. Beni istemiyorsun değil mi? Ama beni istiyorsun değil mi? Gerçekten beni istiyorsun. Ich biliyorum ama beni istiyorsun değil mi? Doğru söyle. Bakışların beni istiyor ama dillerin başka bir şey konuşuyor. Bana bakar mısın? Sana diyorum. <laughs> Ja, okay dann. Danke, gell. Danke. Öpeyim mi? Öptüm. <laughs> Danke.
Türkiye.
Danke.
Okay, passt. Schau, du schaust, du siehst, was die Kamera, da ist die Kamera, wir sind YouTuber, hab schon gesagt. Wie heißt du eigentlich?
Julia.
Okay, Julia. Julia. Und ja, wie gesagt, wir sind YouTuber und es geht, weißt du, nicht um 21, es geht um Schere, Stein, Papier. Und diejenige, hast du einen Freund?
Nein.
Okay, passt, passt. Schau, diejenige, die verliert, sag mal, du verlierst, dann darf ich dich küssen.
Okay.
Okay?
Mhm.
Wirklich?
Ja.
<laughs> Was ist das? Und ja, <laughs> tamam. Okay, okay, passt. Und wenn ich verliere, dann darfst du mich schlagen.
Okay.
Passt. Eins, zwei, drei. Komm nochmal. Eins, zwei, drei. Du hast verloren. Also, darf ich?
Mhm. Ja, was?
Tamam, gel gel tamam.
Okay, hallo, hallo, ich muss nach Hause.
<laughs> Was machst du, Bruder? Okay.
Evet.
Hast du Insta?
Mhm.
Willst du sagen? Willst du nicht, oder?
Spaß.
Okay, dann nicht, okay, passt.
Moruk. Kızı tavladın galiba.
Moruk kız yemin ederim çok güzel lan. Bana baksana oğlum, buradayım ben. Kız çok güzel moruk. Kızı tavladım ya. Değil mi? Değil mi? Bak evet, evet diyor bak. Tavladım diyor. <laughs> Yürü yürü. <laughs> Eve gidiyoruz. <laughs> Come on. Çok mu schön? Wow, Terminator. <laughs> Bakışlar. Siktir git artık. <laughs> Siktir. Oğlum gitsene artık.
Oğlum gitsene artık street. <laughs>
Nimmst du mich jetzt auf?
Na?
Wieso gebe ich das nicht? Hoppa. Mesut, zeig den Krapfen, zeig Krapfen. Mesut, Krapfenchen. Nom, nom.
Evet arkadaşlar, bu video <laughs> bu arkadaşlar bu video burada biter. Kız, evet adı Julia. Biraz gezdik ve yani kızdan biraz hoşlandım yani. Kız çok çok güzel değil mi yani? Güzeldi değil mi? Bayağı güzeldi. Oğlum Türkçe biliyorsun ya.
Biliyorum.
Ya. Yani kız bayağı güzeldi yani gerçekten çok çok hoşuma gitti. Ondan biraz dolaştık işte böyle. Biraz içtik, sıçtık, yedik. <laughs> Şap mı? İşte anladık işte. İşte umarım arkadaşlar bu video hoşunuza gitmiştir. Biraz şey oldu. <laughs> Aşk maşk vesaire. Yani kızdan siktir et. Evet, umarım bu video beğenmişsinizdir. Abone bırakın ve yorumlara tabii ki yap bakın yani yorumlara atın yani. Ve aklımda şimdi çok güzel bir şey var. Aklımda bir şey böyle bir video. Bordo bereli. Heh. Bak bunu sormak istiyorum size. Yorumlara yazın. Bir gün böyle tabii Türk arkadaşlarımla Erhan'la falan böyle şey yapmak istiyorum. Bir gün bordo bereli gibi yaşamak. O güzel olur yani. Yani illa bunu isterseniz yorumlara yazın. Yani istiyorsunuz diye bakarım böyle. İstiyorsunuz. Ben de yaparım ve koyarım. Hadi şimdi kendinize iyi bakın ve Instagram'ı takip edin.